Merhaba, hoş geldiniz çocuklar. Teşekkür ederim. İyiyim, iyiyim. Siz? Çok sevindim. Evet, bugün hayvan dostlarımızdan kimle tanışacağız? Sansarlar. Sansarlar, Sansargiller e, familyasında e, Martes cinsini oluşturan hepçil hayvanların ortak adıdır. E, kediyi andıran uzun ve ince bir vücudu, uzun ve bol tüylü kuyruğu vardır. Boyları kırk ila elli santim, ağırlıkları ise iki kilo civarındadır. E, boyunlarında beyaz renkte e, çatal şeklinde andıran e, tüyler olan sansarlar parlak, koyu, kahve e, rengidir renkleri. E, geceleri ava çıkarlar. E, kemirme e, huylarından ötürü çevreye zarar verebilirler. E, sıkıştırıldıklarında tehlikeli olabilirler. Sansarlar çift olarak avlanan hayvanlardır. E, kemirgenler, sürüngenler, tavuklar, yumurta ve meyve ve de kuşlar temel besinleridir. Çiftleşme dönemleri Haziran-Ağustos aylarında olup Mart-Nisan arasında iki ila dört, dört yavru yaparlar. E, başları üçgen biçimli, kulakları küçük ve yuvarlak. E, böce, e, bacakları kısa, kuyrukları ise tüylüdür. Gayet gaddar, e, hunhar hayvanlardır. Ağaç kabuklarında, samanlıklar ile e, duvar deliklerinde ve tavan aralarında yaşarlar. Asya ve Avrupa'nın e, batı kıyılarında ve Kuzey Amerika'da e, çok bulunurlar. E, orada e, yaşamlarını sürdürürler. E, çok küçük deliklerden sığabilecek kadar esnektir vücutları. Sansarların boyları yaklaşık e, yirmi beş e, santimle elli santim e, arasındadır. Ortalama ağırlığı ise iki kilo kadardır. E, kulakları oldukça iyi ses duyar. Sansar e, fare kafasına, e, kafasını andıran bir kafa yapısına ve sincap kuyruğunu andıran da e, kuyruğuyla da hızlı hareketleri ve tavırlarıyla, e, çevik hareketleriyle muhteşem bir hayvandır. Evet, benim de sansarlar hakkında söyleyeceğim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.